Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve erkek yaka astarlı kaban dikim videomun 5. bölümüne hoş geldiniz. Bu videomda ekranda görmüş olduğunuz kabanın iç astarını nasıl diktiğimi, kapalı yırtmaç ve pervaz astarlamasını nasıl yaptığımı açıklayarak hazırlayıp sizlerle paylaştım. Sizler de benim de bu güzel kabanı dikmek isterseniz kaban dikim videolarımın her bir bölümünü sırasıyla sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi kabanımın astarlama bölümüne geçelim. Arka astar kalıbımı çıkartırken kalıbımı kumaş kat kenarına yerleştirerek kestim. Vermiş olduğum 1 santim dikiş payı ise pil olarak kullandım. Yani arka orta astarımda orta dikişi olmayacak. İlk olarak arka astarımın pervazını dikiyorum. Pervazımı yerleştirdiğimde kalan fazlalığı iğneliyorum. Bu fazlalığı pil olarak kullanmak istedim. İsterseniz ince tel alıp büzgü olarak da kullanabilirsiniz. Gösterdiğim yerden dikerek pilimi sabitliyorum. Pervazın orta noktası ile astar kalıbımın orta noktası üst üste gelecek şekilde iğneliyorum. Uç kenarlarını iğneliyorum ve gösterdiğim yerden düz makine dikişi geçiyorum. Pervazın düz yüzünden dikişler aşağıda kalacak şekilde 1 milimden dikiyorum. Arka yan parçalarının bel hattını dikkate alarak kaymaması için iğneliyorum ve gösterdiğim yerden dikiyorum. Burada bel hat çizgisi kalıplarda sabit olduğu için ve astar kalıbımı kaydırmamak için önceliğim bel hat çizgisinden iğnelemeye başlamak, daha sonra da uç kenarlarını iğneleyerek kaydırmadan düz makine dikişi geçmek. Astarımın düz yüzünden dikiş payları yan tarafa yatırarak spor dikişi yapıyorum. Aynı kalıpta kesmiş olduğum telamı pervazımın ters tarafına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Sıcak ütüyle ütüleyerek yapıştırıyorum. Pervazım ve ön yan kalıplarımı bel hat çizgisinden başlayarak iğneliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, bel hat çizgisinden faydalanıyorum. Çünkü bütün kalıplarımda aynı hizada olduğu için. Daha sonra uç kenarlarından başlayarak iğneliyorum ve iğnelediğim yerden düz makine dikişi geçiyorum. Düz makine dikişi geçtikten sonra astarın düz yüzünden 1 milimden dikerek spor dikişi yapıyorum.
Aynı işlemleri diğer yan parçam için de yapıyorum. Bel hat çizgisinden faydalanarak iğneliyorum ve iğnelediğim yerden düz makine dikişi geçiyorum. Daha sonra astarımın düz yüzünden 1 milimden dikerek spor dikişi yapmış oluyorum. Kol kalıplarımı üst üste getirerek iğneliyorum ve iğnelediğim yerden düz makine dikişi geçiyorum. Ve tekrardan düz yüzünden 1 milimden dikerek spor dikişi yapıyorum. Astar kalıbımın arka parçası ile ön parçası yüz yüzüne bakacak şekilde yerleştirip gösterdiğim yerden düz makine dikişi geçiyorum. Bu şekilde omuz dikişini dikmiş oluyorum. Astarın kol kalıbını dikmek için ön kol kalıbı ön parçaya, kolun orta noktası omuz dikişine gelecek şekilde iğneleyerek yerleştiriyorum. Burada kol kalıbımızdaki fazlalığı ince tel alarak kolu kol evinde yerleştirirken hafif büzdürerek yerleştiriyoruz. İğnelediğim yerden düz makine dikişi dikiyorum.
Astar kalıbımın yan dikişine kol ucundan başlayarak etek ucuna kadar düz makine dikişi geçiyorum. Sadece bir kenarından biraz açıklık bırakıyorum. Diktikten sonra astarımın düz yüzünü çevirebilmek için.
Kabanımın ve astarımın ters yüzlerini bu şekilde masama seriyorum. Kabanımın yakasını içeriye alıyorum. Kaban ve yakanın orta noktaları üst üste gelecek şekilde iğneliyorum. Omuz dikişleri üst üste gelecek şekilde iğneliyorum. Uç kenarlarını iğneliyorum. Kabanımızı astarlarken orta noktaları, omuz dikişleri üst üste gelmeli ve her iki yaka ucunun pervazla arası eşit olacak şekilde iğnelemeliyiz. İğnelediğim yerden düz makine dikişi dikiyorum. Kabanımızın ön ortasının yaka ucundan başlayarak pervaz ucuna kadar düz makine dikişi geçiyorum. Kabanımızın pervaz etek ucunu dikerken bir 10 santimi dikmeden bu şekilde bırakıyoruz. Kabanımızın yakasını diktikten sonra buraya küçük çıtlar atıyoruz. Yakamızın daha rahat dönmesi için. Kabanın kol astarlamasını yaparken kaban kolundan 1 santim içeriye katlıyorum. Astar kolundan da 1 santim iç tarafa katlayarak kaban kol ucunu ve astar kol ucunu iğneleyerek tutturuyorum. Ters yüzünü çeviriyorum ve her iki ucun karşılıklı olacak şekilde uç kenarlarını iğneliyorum.
Burada dikkat etmemiz gereken tek şey kol kenar dikişleri aynı hizada olacak şekilde iğnelemeliyiz. Ekranda da gördüğünüz gibi kenarlar aynı hizada uç uca gelecek şekilde iğneliyorum. Yan dikişler aynı hizada olmalı.
Buradaki kol dikişleri de aynı hizada olmalı.
Ve gösterdiğim yerden düz makine dikişi geçiyorum. Kapalı yırtmacımızı astarlamak için üstte kalan yırtmaç kenarına köşe yapıyoruz. Burada almış olduğum telleri söküyorum ve düzgün köşe yapmak için bu kat kenarları elimle düzeltiyorum. İki kenarın birleştiği tam bu köşeyi 0'a 0 olacak şekilde kumaşımızı ikiye katlıyorum. Köşe kısmı 0'a 0 olacak şekilde katladım ve kaymaması için iğneledim. Kaç santimlik bir köşe istiyorsak onun iki katı kadar ölçü almalıyız. Yani 4 santimlik bir yırtmaç kenarı istiyorsak 8 santimlik bir ölçü almalıyız. Benim yırtmaç için vermiş olduğum fazlalık 3 santimlik paydı. Yarım santim kıvırma payı verdim. 3,5 santimlik ölçüm var. Yani ben 7 santimlik bir yırtmaç kenarı ayarlayacağım. İşaretimizi kumaşın açık kenarından tam köşeden başlayarak 7 santimi bulup işaretliyorum. Cetvelimin uç düz olan kısmını kumaşımın kat yerine getiriyorum. Cetvelimin kenar kısmını almış olduğum 7 santimlik işarete getirerek çiziyorum. Buradan yarım santimlik içeri kıvırma payını işaretliyorum ve gösterdiğim yeri dikiyorum. Diktiğim yerden yarım santimlik pay kalacak şekilde kenar kısmını kesiyorum. Köşeyi düzgün çevirmek için köşeyi dikişe 1 milim kalacak şekilde kesiyorum. Dikiş paylarını elimle ikiye açarak köşeyi döndürüyorum. Burada istersek dikiş paylarını ütüleyebiliriz. Bu şekilde kapalı yırtmacın köşesini hazır hale getirdik.
Ölçerek kontrol ediyoruz ve sonuç tam ölçüde. Kapalı yırtmacımızı daha rahat ve düzgün astarlamak için öncelikle kabanın etek ucunu hazırlıyoruz. Kabanın etek ucunu astarlamak için kılapasını dikerken burada açıklık bırakmıştık. Kılapanın etek ucundan 3 santimlik işaretler alıyorum ve çizerek birleştiriyorum. Çizdiğim yerden kesiyorum. Kabanın etek ucu astarlamasında kılapası etek ucundan daha kısa astarlama işlemini yapıyoruz. Kılapanın ve kabanın kenarlarını üst üste getirerek iğneliyorum. Astardaki fazlalığı içeri doğru 1 santimlik bir kat vererek iğneliyorum. Astar dikişleri ve kaban dikişleri aynı hizada olacak şekilde, yani dikişler üst üste gelecek şekilde etek kısmını tümden iğneliyorum. Astarımızı köşe kenar kısmına gelecek şekilde iğneliyorum. İğnelediğim yerden düz makine dikişi geçiyorum. Kabanımın kılapa kısmında tam burada açıklık kalacak. Dikişler aşağıya gelecek şekilde kıvırıyorum ve iğneliyorum. Gördüğünüz gibi dikişler alt tarafta kalacak şekilde kenar kısmını iğneliyorum ve tam buradan düz makine dikişi geçiyorum. Kılapamız etek ucundan bu şekilde görünecek. Ütülediğimiz zaman daha muntazam olacaktır. Yalnız ütülemeden önce bu kenardan düz tel alırsak daha rahat ütüleyebiliriz. İri düz tel almamız yeterli olacaktır. Astarımın arka ortasında dikiş yoktu biliyorsunuz. Burada yırtmaç uzunluğunda astarımın ortasından kestim. Astardaki yırtmaç fazlalığını ölçüyorum. Yaklaşık 2,5 santimlik bir ölçü aldım. Bu ölçüleri çiziyorum ve buradan kesiyorum.
Astarı yarım santim içeriye kıvırarak yırtmacın kenar kısmına iğneliyorum. Kapalı yırtmacımın alt kısmında köşe yapmadığım kısımda fazlalık olmadığı için astarımı yarım santim içeriye kıvırarak kenardan iğneliyorum. İğnelediğim yerden ister elimizde düz tel alabiliriz, isterseniz tersini çevirerek buradan düz makine dikişi geçebiliriz. Kaban yırtmacımıza makine dikişi geçmek için kabanımızın tersini çeviriyoruz. İki kenarlar, yırtmacın iki kenarı üst üste gelecek şekilde iğneliyoruz. Ve iğnelediğimiz yerden düz makine dikişi geçiyoruz. Yırtmacımın bitiş noktasını elimle telleyerek tutturdum. Astarımızda açıklık bıraktığım yerden kabımızın düz tarafını çeviriyorum. Kabanımızı mutlaka nemli ütü bezi ile ütülüyoruz. Ütülemeden önce iri düz tel alırsak ütümüz daha muntazam olacaktır. Aynı şekilde yırtmacı da ütülemeden önce düz tel alırsak ve o şekilde ütülersek ütümüz oldukça muntazam olur. Kabanda düğme yerlerini ayarlıyoruz ve dikiyoruz. Düğmelerimize göre iliklerimizi açıyoruz. Kabanımın kemeri için 10 santim eninde istediğim uzunlukta kumaşımı kestim. İkiye katladım, diktim. Düz yüzünü çevirerek nemli ütü beziyle ütüledim. Kabanda belirlediğim kemer yeri için 4 santim eninde kumaş parçasını kestim. İkiye katlayıp diktim. Düzünü çevirerek ütüledim. Belirlediğim kemer yerine diktim.
İsteğe göre yaka ve ön kalıbımızda kabanın düz tarafından dikiş geçebiliriz. Evet arkadaşlar, kaban astarlama videomun sonuna geldik. Ben diktiğim kabanımı çok beğendim. İçime sindi. Üstelik kalıp da oldukça güzelmiş. Hiç zorlanmadım. Birebir kalıbı uyguladım. Dikmiş olduğum kaban 38 beden bir kaban. Benimle bu güzel kabanı dikmek isterseniz videomu sırasıyla izleyip adım adım ilerleyerek dikebilirsiniz. Videolarımda dikim aşamalarını ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum bölümünden sorabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı izledikçe beğenmeyi unutmamanızı diliyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.